Selam, bugün Sapanca'ya gidiyoruz. Daha önceden Sapanca'da bir kış tatili yapmıştım ama bu sefer yaz tatili yapmaya gidiyoruz. Bu aslında tam olarak bir tatil gibi de değil, yani uzun bir yaz tatili gibi değil. İstanbul'a yakın olduğu için Sapanca, burada birazcık vakit geçirip kafa dağıtalım dedik. 2 gece 3 gün kaldık. Kaldığımız yer böyle tiny house'tu. Isıtmalı yuvarlak bir havuzu vardı. Bahçesinin içerisinde kediler, kirpiler dolaşıyordu. Hatta dut ağaçları bile vardı. Böyle taze taze dalından dut toplayıp da yedik. Neyse, birazcık dinlendikten sonra bir şeyler içmeye başladık ve ilk gün balık ızgara yapalım dedik. Buranın bence yapılacak en güzel şeylerinden birisi mangal yapmak. Bu arada gece nasıl durduğunu göstermek istedim. Ben çok beğendim. Çok güzel aydınlatmışlar. Biz 102 numarada kaldık. Bizim odamızın kapısı da böyleydi. Bu arada kapılar sürgülü kapı ve arkadan asma kilitleri var. Siz istemediğiniz sürece kimse de girmiyor. Akşam havuzun ışığı falan derken ortam çok çok güzel duruyordu. Sofrayı güzelce hazırladık ve yemeğimizi yedikten sonra biraz da havuz başında şarap keyfi yaptık. Bu arada biz oraya kedimizle gittik. Küçük ırk köpekleri ve kedileri alıyorlardı. Odaların sineklikleri olduğu için biz kedimizi içeri koyup sinekliği kapatıp onun hava almasına da izin verdik. Sabah oldu. Kahvaltının yapıldığı yere doğru çıktık ve sonunda Sapanca Göleti'ni görmüş olduk. Kahvaltı masamız da bu arada bu şekildeydi. Serpme kahvaltıydı. Oda ücretine dahil olarak zaten sabah kahvaltısı vardı. Kahvaltımızı yaptıktan sonra göl manzaralı salıncakta birazcık keyif yaptık. Daha sonra odamıza gidip hava biraz sıcak olduğu için havuz keyfi yaptık. Havuzun sıcaklığı da gayet iyiydi. Akşama doğru tekrar acıkma perileri geldi bize. Dün balık vardı, bugün de et ve tavuk yiyelim demiştik. Ben tabii ki mangal başıydım. Mangalın kokusunu alan kediler etrafımıza toplanırken biz de masayı hazırladık. Bu kısa tatilde 3 günde 3 kilo almış olabilirim. Velhasıl neyse, son sabaha geldik. Size de tekrar şöyle bir net olarak göstereyim istedim. Biz burada hem çok kafa dinledik hem de rahat rahat vakit geçirdik. İstanbul'da yaşıyorsanız ve böyle 2-3 günlük dar vaktiniz varsa yol çekmeden tatil yapabileceğiniz en güzel konumlardan birisi bence. Odalarımızın içerisinde telefonlar vardı. Sabahtan akşama kadar sıcak ve soğuk içecekler ikramdı. Tabak, çatal, bardak herhangi bir eksiğimiz olduğunda aradık mutfağı ve sağ olsunlar 2-3 dakika içerisinde getirdiler. İşletme güzeldi, hava güzeldi, her şey okeydi. Bu kısa vlogu da böyle sonlandırıyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Öpüyorum.